Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 7. sınıf öğrencilerimizle birlikte 5. ünitemizin ikinci konusunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Birazdan ders ekranıma geçiş yapacağım. Ekranda göreceğiniz ders notlarımın PDF hali videonun açıklama kısmında var. Ücretsiz bir şekilde alıp sizler de bu notlardan faydalanabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ben kalemimi aldım, hazırım. Eğer siz de hazırsanız sözü daha fazla uzatmayalım. Hemen konumuza geçiş yapalım. Konu başlığımız üretim teknolojisi hayatımızı etkiliyor. Dikkat ederseniz bu konunun içerisinde sanayi inkılabını bir kez daha göreceğiz ki ne kadar önemli olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Hatırlayın, ikinci ünitede de biz Avrupa'nın uyanışı başlığı içerisinde sanayi inkılabını işlemiştik. Neden bu kadar sanayi inkılabına önem veriliyor? Bence sebeplerden bir tanesi şu arkadaşlar. 8. sınıfın ilk konusu da sanayi inkılabı, Osmanlı'nın çöküşünü etkileyen bir olay olduğu için lütfen buraya dikkat edelim. Dünyamızı bugünkü teknolojik seviyeye ulaştıran bir dönem olduğu için de ikinci defa işliyoruz. Burası bizim için önemli bir başlık. Peki, üretim teknolojisindeki gelişmeler insanlık tarihi kadar eskidir diye güzel bir sözle başlıyoruz. İlk üretim araçlarına bakarsak bunların tarım alanında kullanılan araçlar olduğunu görebilirsiniz. Çok basit makinelerdir. Mesela saban denilen alet. Toprağı işlemek için sivri bir uçlu alet vardır. Toprağa daldırırsınız. Bir hayvan gücü yardımıyla onu çekersiniz. Mesela böyle bir alet. Kürek dediğin alet, kazma dediğin alet, bunlar dünyadaki ilk üretim aletleri olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu aletler ilkel aletler. Buraya dikkat edelim. Bizim için insanlık tarihinin dönüm noktalarından birisi olan dönem kesinlikle sanayi inkılabı dönemidir. Çünkü sanayi inkılabını hatırlayın, ikinci üniteden de insan ve hayvan gücü bırakılıyor. Yerine neye geçiliyor? Makina gücüne geçiş yapılıyor. Şimdi bununla birlikte hatırlayın çok büyük değişiklikler oluyordu. Ne oluyordu? İnsanlar artık hızlı bir şekilde üretime geçiyor. Hızlı bir şekilde üretim olduğu için fiyatlar ucuzluyor gibi birçok şeyleri vardı. Fabrika üretimi başlıyor, el üretimi bitiyor, el üretiminden fabrikaya geçiş yapılıyor derken gerçekten dünyanın artık sanayi inkılabı ile birlikte çehresi değişiyor. Tamamen gidişat o yöne doğru kayıyor. Peki nerede başlamıştı hemen hatırlayalım. İngiltere'de başladı. Bakın burada İngiltere'nin topraklarını sizlere verdim. Ve sadece orada da kalmadı. Başka alanlara da yayıldı. Zaten el ile üretmekten, bakın burada görselini verdim. El ile üretmek artık yok. Artık popüler olan sanayi inkılabı ile birlikte makina üretimi, yani fabrika üretimi. Bunun çok önemli sonuçları da tabii ki var.
Ama şunu da unutmayın, 8. sınıfın aslında ilk konusunu anlatmış gibi hissediyorum kendimi. Burayı iyi anlarsanız 8. sınıfın ilk konusunda çok rahat edersiniz İnkılap Tarihi dersinde. Arkadaşlar, sanayi inkılabı ile birlikte ham madde yarışı başlıyor. Ham maddeye ulaşmak için de devletler birbirleriyle karşı karşıya geliyorlar. Zaten bu durumda dünyayı savaşa doğru sürüklüyor. Bu yüzden de şunu unutmayalım ki Birinci Dünya Savaşı'nın temel nedenlerinden bir tanesi sanayi inkılabının ortaya çıkmasıdır. Çünkü devletler ham madde bulabilmek için yarışa giriyorlar. Ve böylece elbette devletler karşı karşıya geliyor ve savaş çıkıyor. İşte bu yüzden sanayi inkılabı önemli. Buraya dikkat edelim. Şimdi isterseniz bir before after yapalım. Öncesi sonrası. Sanayi inkılabından önce ne vardı? İnkılaptan sonra neler oldu? Bu yenilik geldi. Neler oldu bir bakalım. Sanayi inkılabından önce insan gücüne dayalı bir üretim yapılıyordu. Ama sanayi inkılabı ile birlikte artık insan gücü yerini neye bıraktı? Makine gücüne. Ama burada bizim için önemli olan asıl kavram neye geçildi? Seri üretime. Şimdi şöyle basit bir örnek verelim. Diyelim ki elle bir kazak üreteceksiniz. Bir kazağı siz elinizle başka bir yardım almadan tek başınıza ne kadar da bitirebilirsiniz? Benim annem eskiden alıyordu, böyle gözlüğünü takıyordu, boynuna ipini atıyordu. Böyle örmeye başlıyordu. Ördükçe ördükçe bitiriyordu. Bir ay sürüyordu en azından. Bir ayda bir tane. Ama makina bunu takır takır üretir. Belki bir günde binlerce üretir. Yani seri üretim işte bu. Bak değişikliği gördün. Peki sanayi inkılabından önce üretimin temelinde ne vardı? Tarım, hayvancılık ve zanaat, el becerisi vardı. Ama sanayi inkılabından sonra tarım ürünleri ve madenler olan birçok yeni ürün ortaya çıktı. Mesela konserveler gibi başka şeyler. Yani burada üretim biraz daha değişiklik göstermeye başladı. Sanayi inkılabı aslında ulaşımı da etkiledi. Bunu nereden anlıyorum? Uzak yerler insanoğlu için bir sorundu. Çünkü bir tek gidiş yolu vardı. At arabası gibi şeyler vardı. Ama sanayi inkılabından sonra bunu ulaşıma da değiştirdiler. Demir yolları yapıldı, lokomotifler yapıldı, buharlı gemiler, otomobiller, telgraf. İnsanlar artık uzakları yakın yaptılar sanayi inkılabından sonra. Yine sanayi inkılabından önce üretim ve tüketim kısıtlıydı. Ama sanayi inkılabı sonrasında fabrikaların açılmasıyla birlikte üretilen ürün miktarı da artmıştır. Gerçekten şöyle düşünebilirsiniz. Bazı otomotiv firmaları 15 saniyede bir araba üretiyorlar. 15 saniyede bir araba. Bunun ne kadar hızlı bir hale geldiğini buradan anlayabilirsiniz. Hatta isterseniz internette YouTube'a yazın, bir araba üretimi otomasyon diye yazın, göreceksiniz. Hiç insan eli değmiyor. Bir kol oradan çıkıyor, camı getiriyor, öbür kol kapıyı getiriyor. Hemen montajlıyorlar. 13-15 saniyede bir araba üretilen firmalar var dünyada. Bu da aslında hem seri üretim hem de ürün miktarını arttırıyor.
Sanayi inkılabından önce insanlar geniş aile şeklinde yaşıyorlardı ama sanayi inkılabından sonra artık insanlar çekirdek aileye, sadece anne baba çocuklara dönüştü. Çünkü fabrikalarda çalışmaya gidenler yeni evlerine çıktılar. Yani bu da aslında sosyal hayatı da etkilediğini sanayi inkılabının gösteriyor. Dikkat ettiyseniz sanayi inkılabı daha çok ekonomik alanı etkiledi ama sadece ekonomik alanla kalmadı. Bunun dışında toplumsal alan, sosyal alan, hatta hatta siyasi alanı da etkiledi. Çünkü dünyada savaşlar çıktı bu olaydan sonra. Birinci Dünya Savaşı'nı zaten konuşmuştuk. Gelelim sanayi inkılabının sonuçlarına. Öncelikle biliyorsunuz İngiltere'de ortaya çıkan bir olaydı. Daha sonra sadece İngiltere, bakın burada İngiltere ile kalmamış, tüm Avrupa'ya yayılmış bir olaydan bahsediyoruz. Sonuçlarına baktığımızda küçük el tezgahları ve imalathaneler ne oldu? Kapandı. Yerini neler aldı arkadaşlar? Büyük fabrikalar. Mesela Osmanlı Devleti bundan çok olumsuz bir şekilde etkilendi. Çünkü Osmanlı hala elle üretiyordu ama elle üretim bitti, artık büyük fabrikalar geldi. O yüzden Osmanlı bundan olumsuz bir şekilde etkilendi. Yine fabrikalarda üretim hızlandı. Üretim hızlandığı için de ham maddeye ihtiyaç arttı. Örnek veriyorum, diyelim ki pamuklu bir gömlek üretecek fabrika. Pamuk lazım ham madde olarak. Ve bu pamuğu bulman lazım. Nasıl bulacaksın? Öncelikle kendi ülkeni hallediyorsun. Kendi ülkendeki pamukları satın alırsın, halledersin. Pamuk biterse bu sefer dünyanın başka yerlerinden pamuk bulman lazım. İki yolun var. Ya para verip satın alacaksın efendi efendi, ya da yok para vermeyeyim savaşayım alayım diyeceksin. O da sömürgeciliğe sebep oluyor. İşte dünyayı savaşa sürükleyen şey tam olarak da bu. Yine sanayi inkılabı ile birlikte üretilen ürünleri pazarlayacak yerler, yani pazar ihtiyacı. Yani şimdi ürettin, öncelikle kendi etrafına sattın. Elinde onlarca kaldı, binlerce kaldı. Ne yapacaksın? Bunları satman gerekiyor. İşte yeni pazar arayışları da başladı dünya genelinde. Yine fabrikalarda çalışacak işçi grubu ortaya çıktı. Şehirde iş imkanlarından dolayı artık iş imkanları fabrikalarda arttığı için köylerden kentlere göçler başladı. İşçi sınıfı ortaya çıktı ve işçilerin haklarını koruyabilmek için başka bir kavram da ortaya çıktı. İşçiler ucuz çalışıyorlardı. Onların haklarını savunmak için sendika denilen kuruluşlar çıktı. Yine sanayileşen şehirlerde altyapı, çarpık kentleşme, hava kirliliği gibi sorunlar oluştu. Mesela İstanbul düşünün. İstanbul sanayileştiği için orada iş imkanı var. İnsanlar oraya göç ediyor, çalışmaya gidiyor ve şehir kalabalıklaşıyor. Bu da sorunlara sebep oluyor. Ne oluyor? Altyapı yetersizliği. Ne oluyor? Okulların kalabalık olması gibi. Bunu da öyle düşünebilirsiniz. Yani sanayi inkılabının sonuçları olumsuz olarak da karşımıza çıkmakta. Zaten Osmanlı Devleti bu olayları takip edemediği için ekonomik olarak çökmüştü. Bunu da ikinci ünitede sizlerle beraber işlemiştik.
Evet arkadaşlar, bir sonraki sayfada vakıf konusuna geçeceğiz. Yani bu başlık bizim için burada bitmiş demektir. Umarım anladığınız bir konu olmuştur diyerek büyük ekranıma geçiş yapayım ve kapanışımızı oradan yapalım. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsin. Kendine iyi bak. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.